Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evlatlık Alman bir tane çocuk evlat edineceğiz. Evet, içerik uyarısı. Bu oyun zorbalık ve saldırı göndermeleri gibi bazı oyuncular için üzücü olabilecek hassas materyaller içeriyor. Ee, yeni oyun. bin dokuz yüz kırk beş İkinci Dünya Savaşı sona erdi. Norveç özgürlüğüne kavuştu. Tüm ulus kutlama yapıyor. beş yıl süren işgalden sonra Nazi işgalinin izleri temizlenebilir. üç yıl sonra bir çocuğu evlat ediniyorsun. Bunu mu evlat edinsen bunu mu? Portakalı soydum, başucuma koydum, ben bir ama çaktım lo. Bu. Hmm. Yükleniyormuş arkadaşlar. Vay amına. Eve geldin, hoş geldin. Merhaba. Liv ile eğlendin mi? Evet, çok eğlendik. Liv benim en iyi arkadaşım. Ormanda harika, ürpertici görünümlü bir ağaç kütüğü bulduk. Orada bir hazine olabilir gibi duruyordu. Gerçek bir hazine. Sonra yağmur yağmaya başladı. Ama yine de hazinemizi koruduk. Ne kadar da cesursun ama geç oluyor. Ah, biraz geç oldu sanırım. Güneş neredeyse batmak üzere. Ama, ama bunu görmelisin. Liv, bak, Liv yarınki doğum günüm için bana bir hediye verdi. Şimdi açabilir miyim? Çok hızlı olacağım. Ne? Hayır, doğum gününe kadar bekle. Ah tamam, sen öyle diyorsan. Bir mektup. Mahalle konseyi. Çiçekliklerden çiçek yiyen bir kedi görüldü. Kedinin sahibinin artık onu içeride tutmasını talep ediyoruz. Evet. Sen çalışma odasına gitmiyorsun değil mi? Gittiğinde zaman çok sıkıcı oluyor ve ben bana banyo sözü verdin. Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Bu arka, bu şimdi banyo istiyor. Banyo, banyo. Hop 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 baloncuklar. Hı? E, yemek vakti geldi mi? Ye bakalım. Nam nam nam. Hmm, biraz daha alabilir miyim lütfen? Nam nam. Artık gerçekten geç oldu. Güneş bile yatağına gitti. Çok uykum var. Yatma vakti gelmiş olmalı. Ah, hemen uyumak istiyorum. Böylece hemen yarın olacak. Büyümüş olacağım. Çok heyecanlıyım. Liv doğum günümde tam üç tane hediye aldı. Ben kaç tane al- alacağım? Sen de bir. Hı, evet, belki de. Ulusal yumurta üretimi düşüyor. Üst üste ikinci haftada ihracat pazarı için yeterli yumurta yok. Norveçli, Norveçli yetkililerin bu temel öğeyi ihraç etmeyi bırakıp bırakmamaları konusunda tartışmalar devam ediyor. Büyük ölçüde gelir ihtiyaç var ancak ürüne kend, ürünün kendisi de öyle. Kapat. Evet, kapat. on sekiz Ağustos Cumartesi. Gel Klaus, yüzünü yıkayalım.
Doğum günün kutlu olsun. Orada olmadığım için üzgünüm. Okulun başlamasını sabırsızlıkla bekliyorum. Böylece her gün takılabileceğiz. Sen harikasın Lino. Dün bir trolle dokundum. Değil mi? Vay canına, bu bir top. Benim topum. Onunla oynayabilir miyiz? Yaşasın. Hadi at bana Klaus. Peki şimdi ne yapıyoruz? Ee Klaus? Artık yok. Diyorsun. Söyleyeyim, annesinin onun için pasta yaptığını. Ben, ben bir tane aldım. Pastayı çok severim. Evet. Evet. Hmm. Gel bakalım Klaus. Neden yaramazlık yapıyorsun? Bir dahaki sefere daha dikkatli ol. Daha dikkatli olacağım. Ee, pastayı yapma vakti geldi mi? Evet Klaus, geldi.
Çok heyecanlıyım. Daha önce pasta yapmaya hiç yardım etmemiştim. Allah Allah. Evet. Bak hamuru açtım. Şeklini verdim. Pişirdim. Una buladım. Ve pasta hazır. Bu çok eğlenceliydi. Yaşasın, doğum günü partimin zamanı geldi. Aç ağzını, hop. Gitti sana küstü pasta. Hop, hadi ye bakayım. Nefis, bu gerçekten lezzetliydi. Pasta severim. Seninki en iyi pastaydı. Nefis, bana bir hediye almışsın. Ah, ne olduğunu merak ediyorum. Evet, resim kalemleri ne istedin? Unutmamışsın. Teşekkürler. Rica ederim Klaus. Artık ne zaman istersen çizebilirim. Hatta belki de her zaman. Hediyem, hediyem için çok teşekkür ederim. Bayıldım. Ah, biliyorum. Hadi şimdi bunları deneyelim. Çizim, çizimimde renklendirmeye yardımcı olabilirsin. Odama gidip resim çizebiliriz. Hadi gidelim. Bu eğlenceliydi. Yeni kalemlerimi çok sevdim. Ee, biraz daha kalabilir miyim? Doğum günümün bitmesini istemiyorum. Bilmiyorum, bence dünyada yok. Uyumayabilirsin ama eğer uyursan daha hızlı büyürsün. Ha, evet haklısın. O zaman yatma vaktim geldi. Hı. Bugün çok eğlenceliydi. İyi geceler Klaus. Ah, evet, iyi geceler. Bana yatmadan önce bir hikaye okur musun? Tabii. Senin için şey yaparım. Öyle olur. Bari gidip gideyim. Merhaba. Okul salı günü başlıyor. Kesinlikle heyecanlı mısın? Sadece bir gün kaldı. Ah, iple çekiyorum. Hadi gel Klaus. Ama önce elini yüzünü yıkayalım.
Yani çok lezzetli. Tabii lezzetli olacak. Belki yakında farklı bir yemek yiyebilir miyiz? Sürekli bunu yiyoruz. Sıcak yemekler yemeyi özledim. Yani yiyebilirsin. Umarım. Başvurulacak işler var. Çalışma odasına gidin ve gazeteye bakın. Tamam. Dur şunu şey daha vereyim. Tostunu ye. Kısır kısır. Al bakalım. Şunu da ye. Eski fabrikada daha fazla işçiye ihtiyacımız var. Pazartesinde en cumartesiye sabit bir iş. Başvur. Fabrika işi için ilanınızı okudum ve bu vesile iş ile başvurmak istiyorum. Sabit bir iş için çok minnettar olacak çalışkan bir işçiyim. Lütfen pozisyonunuz için beni düşünün. Yolladık mektubu arkadaşlar. Bugün pazar olduğuna göre e, ormanı keşfetmeye ne dersin? Her zaman bir şeyler satın almak zorunda değilsin. Yemek bulabiliriz. Ki bu iyi çünkü market pazar günleri her zaman kapalıdır. Gel bakalım. Klaus. Klaus. Nereye dokunacağım arkadaşlar? Benim ekran biraz küçük kaldı. Klaus. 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 Courtois, Juste di Carvajal, Juste de Militao. Tıklanmıyor arkadaşlar. Aa, anladım. Evet. Ah, mantarlar. Bugün hiç yaban mersini bulacağımızı düşünmemiştim.
Evet Klaus. Seni de yapalım. Oğlum son yemeğimizi de sana verdim. Hiç yemeğimiz kalmadı. Hı hı. Şey, bugün çizim yapıyordum ve aklıma bir fikir geldi. Pazar kazanmamıza yardım edip para kazanmamıza yardım edebilirim. Çizimlerimi satabiliriz. Bu harika bir fikir. İkimiz birlikte çok çalışacağız. Evet, bunu sevdim. Birbirimize yardım edebiliriz. Bana şu sevdiğim hikayeyi okur musun? Çok geç oldu Klaus ama. Ah, iyi geceler öyleyse. Hmm. Arkadaşlar salı günü bitireceğim. Dışarısı çok güzel. Liv bugün geri dönüyor. Öğlen gelip onunla oynayabileceğimi söyledi. İş başvurunuz size fabrikamızda bir iş sunmaktan mutluluk duyuyoruz. Lütfen en erken yirmi bir Ağustos'ta işe başlayın. Ne diyor? Haberleri fabrikada yeni bir iş buldum. Bu harika. Ne zaman bir işim olacak? Henüz değil. Biraz daha büyüyünce iş bulabilirsin. İş yetişkinler için. Sen eğlenmeye odaklan, tamam mı? Ah şey, eğlenceli şeyler severim. Tamam, haklısın. Sana katılıyorum. Kore üzerinde bir çatışma. on yedi Amerikan F seksen altı jet uçağı ve yaklaşık altmış Komünist MiG uçağı bugün Kuzey Kore üzerinden şiddetli bir çatışmaya girişti. Gazete diye bağırdım. Diye bağırdım. Klaus, bugün sana yemek almaya gideceğim. Hmm. Gel bakalım Klaus. Oo.
Güzel. Hı, teşekkürler. Yine oynamak için sabırsızlanıyorum. Görüşürüz. Anladım. Evet, böyle bir şey. Anladım abi. Klaus. Klaus. Neyse. Ben geldim. Liv ile çok eğlendik. Aferin. Ama sen, ama ben çok yalnız kaldım. Heh. Hiç oluyor. Evet Klaus, çok geç oldu. Bekle. Sen bugün acık, acıkmışsın. Klaus, ama bugün sen hiç yemek yemedin. Neyse, sen bilirsin. Uyandığımda okullu bir erkek olacağım. Evet. Okulun, okulun nasıl olacağını merak ediyorum. Biraz gergin görünüyorsun. Sabırsızlanıyor musun? Endişelenmeyi bırak. Harika olacaksın. Tamam, muhtemelen haklısın. Çok çalışacağımı söz veriyorum. Bana yatmadan önce bir hikaye okur musun? Yat, hmm, olmaz. Belki yarın. Ah, iyi geceler öyleyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.